Herkese merhabalar. Yeni bir uzay videosuyla karşınızdayım. Bugün sizi evrenin karanlık noktalarına götüreceğim. Fakat bu sefer güzel ve ilginç yerlere gitmiyoruz. Bu sefer sizi bilinen evrendeki en korkunç, en ölümcül ve en tehlikeli beş yere götüreceğim. Evren zaten bildiğiniz gibi tehlikelerle dolu ve bunlarla karşılaşmak için o kadar uzağa gitmenize de gerek yok. Atmosferi biraz açtığınız zaman bizim için eğlence başlıyor. Fakat bunlarla bir şekilde başa çıkmayı başarıyoruz. Lakin öyle yerler var ki insanoğlu teknolojisi ne kadar ilerletirse ilerletsin oralarda hiçbir şekilde yaşama şansı yok. İşte bugünkü videomuzda bu mutlak ölümün insanoğlu için garanti olduğu beş yerden bahsetmek istiyorum. Ve bunu her zaman yaptığım gibi en az ölümcül olandan en tehlikeli olana doğru sıralayacağım. Ve bu video sırasında bahsettiğim bazı yerlerle ilgili benim yaptığım daha detaylı videolar var. Sırası geldikçe onların da linklerini yukarıya koyacağım. Neyse daha fazla uzatmayalım ve insan olduğu için mutlak ölüm anlamına gelen evrendeki en tehlikeli beş yerle başlayalım. İlk sırada bir gezegen var. Kelt dokuz b. Ben Kelt dokuz b ile ilgili bir video yapmıştım. Linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Kelt dokuz b gezegeni bir öte gezegen dünyadan yaklaşık altı yüz elli ışık yılı uzaklıktaki Kelt dokuz yıldızının çevresinde dönüyor. Kelt dokuz b yıldızına inanılmaz derecede yakın bir gezegen. Aralarında sadece altı yüz bin kilometrelik bir mesafe var. Bu dünya ve ay arasındaki mesafenin yaklaşık bir buçuk katı. Bu gezegen deyim yerindeyse yıldızının yüzeyini yalıyor. İnanılmaz derecede hızlı bir şekilde çevresine dönüyor. Kelt dokuz b'nin bir yılı sadece iki saat sürüyor. Ama onu bu kadar ölümcül kılan şey yüzey sıcaklığı. Kelt dokuz b bizim evrende tespit edebildiğimiz en sıcak gezegen. Bu gezegenin yüzeyindeki ortalama sıcaklık üç bin yedi yüz dereceden fazla. Anlayacağınız Kelt dokuz b tam anlamıyla bir cehennem, cehennemin vücut bulmuş hali. O kadar sıcak bir gezegen ki zaten güneşin etrafına dönerken eriyor. Hatta erimek ne kelime, buharlaşıyor. Sahip olduğumuz veyahut da sahip olabileceğimiz hiçbir teknoloji bizi bu gezegenin yüzeyinde birkaç dakika bile yaşamamıza olanak vermez. Gördüğünüz gibi birinci sıradaki Kelt dokuz b bilinen evrendeki en sıcak cehennem gezegen. Fakat ölümcüllük sadece sıcaklıkta olmaz. Aynı zamanda soğuk, buz gibi yerler de insanlar için son derece tehlikelidir. İşte geldik ikinci sıraya. Evrendeki en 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 soğuk yere. Bumerang Nebulası yaklaşık beş bin ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. üç trilyon kilometre uzunluğundaki bu devasa nebulanın ortasında bir yıldız var. Ölmek üzere olan bir yıldız. Bu yıldız yakın zamanda bir beyaz cüceye dönüşecek. Fakat bundan önce çok ciddi anlamda kütle kaybediyor. Sürekli kendi kütlesinden gaz kaybediyor. Ve bu gaz uzaya o kadar hızlı salınıyor ki biz burada yaklaşık olarak saniyede yüz altmış kilometreden bahsediyoruz. Çok hızlı gaz saldı ve bu gaz hemen genleştiği için burası bilinen evrende gözlemleyebildiğimiz, ölçebildiğimiz en soğuk yer. Burası ortalama olarak eksi iki yüz yetmiş iki nokta on beş santigrat derece. Yani mutlak sıfırla arasında aşağı yukarı sadece bir derece var. Bumerang Nebulası o kadar soğuk bir yer ki buradaki gazlar o kadar hızlı enerji kaybediyor ki Eğer bu nebulaya yaklaşacak olursanız bir anda donarsınız. Donmaktan kastım öyle sadece vücudunuzun donması değil. Atomlarınız bile donar. Öldüğünüzü anlamazsınız bile. Burası o kadar soğuk, enerjisi o kadar düşük ki oraya tek parça halde girmeniz imkansız. Kelt dokuz b nasıl yanan bir cehennemse bumerang Nebulası da bir buz cehennemi. Eğer bu ikiliyi yeterince tehlikeli bulmadıysanız isterseniz üçüncü sıraya gelelim. üçüncü sırada çok tanıdık bir dostumuz var. Kara delikler. Yine videomuzun linkini koyalım. Evet, benim kara deliklerle ilgili bir videom var. Hatta bir sürü videom var. Hepsini izleyebilirsiniz. Ben o videolarda da hep söylemiştim. Aslında kara delikler o kadar da tehlikeli varlıklar değillerdir. Olay ufkuna yaklaşmadığınız sürece sıradan bir yıldızdan farksızdırlar. Fakat bir kara deliğin olay ufkuna fazla yaklaşırsanız, yaklaştıkça bazı şeyler ters gitmeye başlar. Öncelikli olarak çevrenizdeki zaman ciddi anlamda yavaşlar. Fakat tek sorun bu değildir. Bir kara deliğin olay ufku o görsellerde gördüğünüz siyah küredir. Aslında o siyah küre kara deliğin kendisi değildir. Beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. O olay ufku dediğimiz yerdir. Yani son kaçış noktası. Eğer o son kaçış noktasını geçerseniz olay ufkuna girersiniz ve kara deliğin yenilmez kütle çekimine kapılırsınız. Bir kara deliğin o kadar güçlü bir kütle çekimi vardır ki hiçbir şey ondan kaçamaz. Hatta ışık bile o kütle çekiminden kaçamaz ve kara deliğin içine düşer. Zaten onlara kara delik dememizin sebebi de budur. Işık bile ondan kaçamadığı için orada hiçbir şey göremezsiniz. Eğer bir kara deliğe çok yaklaşırsanız ve olay ufkuyla temas ederseniz sizin için geçmiş olsun. Artık o kütle çekime kapılırsınız ve atomlarınızı ayrışırsınız. Hatta atomların ayrışmak ne kelime? Atom altı parçacıklara ayrışırsınız. Hatta o parçacıklar da başka parçacıklara ayrışır. Ama zaten korkmanıza gerek yok. Kara deliğe yaklaşırken çevresindeki enerji diskinde büyük ihtimalle cayır cayır yanacaksınız. Yani korkacak fazla bir şey yok. Fakat bunun aksini iddia edenler de var. Bazı teorisyenlere göre olay ufkunu geçtiğiniz zaman, kara deliğin kütle çekimine yakalandığınız zaman ölmüyorsunuz veyahut da yok olmuyorsunuz. Siz bir şekilde varlığınızı sürdürmeye devam ediyorsunuz. Yani çok küçük bir ihtimal de olsa kara deliğin içine düştüğünüzde ölmeme ihtimaliniz de var. Ama bunun dışında başka bir yer var ki orada ölüm garanti. Dediğim gibi kara delikler aslında ölümcül olmayabilir küçük bir ihtimalle de olsa. Fakat dört numaradaki arkadaşımız öldürme konusunda işini çok temiz halleden biri. E peki bir kara delikten daha öldürücü ne olabilir ki? Tabii ki de bir magnetar. Önce magnetar videosunun linkini yukarıya koyalım. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Magnetarlar nötron yıldızlarıdır, atarcalardır. İnanılmaz derecede yüksek çekim güçleri vardır. Bir kara delik olmalarına bir adım kalmıştır. Yeterli kütleye ulaşamadıkları için kara delik olmazlar. Onun yerine nötron yıldızı ya da atarca olurlar. Fakat magnetarlar nötron yıldızlarının son derece dengesiz ve tehlikeli olanlarıdır. Magnetarlar bilinen evrendeki en güçlü mıknatıslardır. Elektromanyetik alanları o kadar kuvvetlidir ki çok geniş bir alandaki her türlü manyetik elementi sizden çekip alırlar. Yani olur da bir magnetara yaklaşmaya kalkarsanız belli bir noktadan sonra magnetar vücudunuzdaki bütün manyetik elementleri çekip alacaktır. Buna kanınızdaki demir de dahil.
Çok yaklaştığınızda magnetar vücudunuzdaki bütün metalleri kendisine çekecektir. Sizin kanınızda hiçbir şekilde demir kalmayacaktır. Bu yüzden de kısa bir süre içerisinde boğulup öleceksiniz. Yani özetle bu canavarın sizi öldürmesi için kütle çekimiyle sizi çekmesine gerek yok. Onun yeterince yakınındaysanız ölümünüz garanti. Ama her ne kadar bir magnetar sizi öldürse de varlığınız bir şekilde sürmeye devam edecek. En azından bedeniniz varlığını bir süre daha sürdürmeye devam edecek. Fakat her ne kadar magnetar sizi öldürse de yine de varlığınız bir şekilde sürmeye devam edecek. En azından ölü bedeniniz var olmaya devam edecek. Fakat beş numarada öyle bir canavar var ki bu canavar sizi inanılmaz derecede hızlı bir şekilde yok edecek. Sizden geriye hiçbir şey bırakmayacak. Ve gelelim beş numaraya. Evrendeki en ölümcül ve en tehlikeli şeye. Bu ne olabilir sizce? Koskoca bir galaksinin ortasına delik açabilecek kadar büyük bir süpernovadan daha ölümcül ne olabilir ki? Eğer ölmek üzere olan bir yıldızın yörüngesindeyseniz geçmiş olsun. Hiçbir şekilde kurtulma şansınız yok. O yıldız patladığında bir süpernovaya dönüşecek. Süpernova evrendeki en güçlü patlamalardır. Ve abartmıyorum, gerçekten de bir galakside belirli olabilecek kadar büyük bir delik bile açabilirler. Devasa bir süpernova patlaması gerçekleştiğinde ondan milyarlarca kilometre bile uzakta olsanız hiç fark etmez. Sizi bir anda yıldız tozuna çevirecektir. Eğer bir süpernova patlamasına yeterince yakınsanız patlama sizi bir anda buharlaştıracaktır. Sizi atomlarına, atom altı parçacıklarınıza, hatta kuantum evreninde henüz keşfedemediğimiz parçacıklara çevirecektir. Ve evrenin dört bir yanına dağılacaksınız. Kaçış imkansız. Kurtuluş şansınız hiç yok. Mutlak garanti bir ölüm. Ama bir de iyi tarafına bakalım isterseniz. Sizi oluşturan parçacıklar başka yıldızlara hayat verecek belki. Veyahut da başka gezegenlere gidecek, başka canlıların bedeninde vücut bulacak, kim bilir. Yani tam anlamıyla intergalaktik bir varlık haline geleceksiniz fakat bundan haberiniz olmayacak. İşte gördüğünüz gibi benim aklıma gelen evrendeki en tehlikeli beş yer burası. Aslında bu liste uzayabilir, daha bir sürü tehlikeli yer var ama, ama aslında bu liste daha da uzayabilir, birçok yeni şey de eklenebilir fakat bunun kararını size bırakıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğin sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.